Yatay sürtünmesiz buz pateni pisti. T eşit 0 anında yan yana duran eğitmen öğretmen. Evet. Bakıyoruz arkadaşlar. Delta T süre uyguluyor. Şimdi eğitmenin uyguladığı kuvvet F eğitmen. Öğrencinin buna tepki olarak göstereceği kuvvet F öğrenci. Soruya bakalım hangileri doğrudur? Eğitmenin öğrenciye uyguladığı itme, öğrencinin kazandığı momentuma eşittir. Neydi kural? Delta I, delta P'ye eşitti arkadaşlar. Bu ifade doğru. Eğitmenin kazandığı momentum, öğrencinin kazandığı momentuma eşittir. Şimdi baktığımızda öğrencinin momentumu P öğrenci, eğitmenin momentumu P eğitmen. Üstüne çizgi de çizmeyi unutmayalım. Bunlar eşit büyüklükte, o zaman zıt bunlar. Vektörel büyüklük olduğu için momentum. P Ö eşittir eksi P eğitmen. Eşittir ifadesinden dolayı yanlıştır arkadaşlar. Zıttır olacak vektörel büyüklük olarak. Eğitmenin öğrenciye uyguladığı kuvvet ile öğrencinin eğitmene gösterdiği tepki kuvveti şimdi eşittir. Gene eşittir değil. Zıt kuvvet çiftiydi tepki etki kuvveti, hatırlayın. Burada zıt yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla üst tarafta şekilde gösterdiğimiz gibi F eğitmenin uyguladığı kuvvet eksi F öğrencinin gösterdiği tepki kuvveti olarak karşımıza çıkması gerekir. Cevap yalnız A.